Ücretin iki bin yirmi beş yılı için bu hafta açıklanacağı bilgisini verdi. Bakan Işıkhan, asgari ücret bu hafta içinde açıklanacak. Perşembe veya Cuma günü asgari ücret tespit komisyonu toplanacak ve iki bin yirmi beş yılı asgari ücreti belirlenecektir dedi. Tekstil sektöründen asgari ücret yorumu geldi. Giyimkent Yönetim Kurulu Başkanı Muzaffer Cevizli yüzde otuz beş üzerinde zam bizi zorlar dedi ve Cevizli sektörde bu yıl ve gelecek yılı da değerlendirdi.
Muzaffer Bey, tekstil sektöründe iki bin yirmi dört nasıl bir yıl oldu? Özellikle Türkiye'de ihracat anlamında belirli zorlukların yaşandığı bir yıl olarak öne çıktığını görüyoruz ama tekstilde son durum ne? iki bin yirmi beş için sizin bir acil durum planınız var mı?
Evet, e, tekstil sektöründe iki bin yirmi dört yılı zor bir yıl oldu. Özellikle e, cirolarımızda yüzde on sekiz gibi bir rakam düşüşle kapattık. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ihracat rakamlarımızda e, yakalamamız söz konusu olmadı. Ama iki bin yirmi beş özellikle bunun da e, enerji maliyetlerinin artması, işçilik maliyetlerinin artması, e, navlun ücretlerinin artması, aynı zamanda dünyadaki e, bir e, perakende sektörünün daralması sebebiyle e, ihracatımız yüzde sekiz ile on arasında bir düşüş yaşadı. İnşallah iki bin yirmi beş yılı ilk yarısının da bu şekilde gideceğini düşünüyoruz ama iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinden itibaren e, işlerde açılacağını, yeni siparişler alacağımızı ve eski günlerimize döneceğimizi düşünüyoruz.
Peki Muzaffer Bey, bu noktada tekstil sektörü aynı zamanda yaşadıkları zorluklarla beraber çok sayıda da istihdam kaybını, e, bünyesinde görüyor, yaşıyor. E, iki bin yirmi beşin ilk yarısındaki zorluklarda bu istihdam kaybındaki, e, düşüşün sürmesini bekliyor musunuz?
Özellikle tekstil sektörü emek yoğun bir sektör. En fazla kayıtlı istihdamın olduğu bir sektör. E, iki bin yirmi dört yılında e, yaklaşık yüz bin kişinin tekstil sektöründen e, çekildiğini e, ve sektör değiştirdiğini biliyoruz. iki bin yirmi beş yılında bu kayıpları telafi edeceğini, tekrar eski rakamları, eski istihdamı yakalamayı düşünüyoruz.
Peki buradaki telafi etme noktasında siz ne gibi adımlar atacaksınız? Burada, e, özellikle kaybedilen pazarlarda, e, yeni, e, oluşumlar mı yapılacak, pazarlama faaliyetleri mi güçlendirilecek ya da iç pazardaki kaybın önüne nasıl geçeceksiniz? İsterseniz biraz da bunları sizden dinleyelim.
İç pazardaki kaygının önüne nasıl geçebiliriz? Önce, önce enflasyonist bir baskının mutlaka Türkiye üzerinden atılması gerekiyor. Yani enflasyonun düşmesiyle beraber insanlar yine alışverişe başlayacaklar. Alım gücü artmasıyla tüketim de artacak. Dolayısıyla üretim de artacak. Bununla beraber yurt dışında da ihracat yaptığımız ülkeleri çeşitlendirerek Daha fazla ülkeye ihracat yaparak, esnek üretim, hızlı üretim ve kaliteli üretim yaparak bu sorunu aşacağımızı düşünüyorum.
Peki son günlerin en çok konuşulan konularından bir tanesi de asgari ücret. Özellikle sizin sektörünüzde asgari ücretin hangi seviyede olması çok önemli. E, bu konuda işçilerin de beklentileri var ama işveren tarafı olarak siz ne düşünüyorsunuz? Asgari ücrete yapılacak e, zam hangi oranlarda olursa sizi zorlar? E, siz hangi oranlarda yapılmasını istiyorsunuz bu konuda özellikle istihdamdaki düşüşün önüne geçilmesi için?
E, asgari ücrette iki tarafı da düşünmek lazım. Yani tek taraflı düşünmemek lazım. Bir taraftan işçilerimizin alım güçlerini artırmak, diğer taraftan da e, ihracatçımızın ve sanayicinin rekabet gücünü de e, dengede tutmamız gerekiyor. Özellikle e, asgari ücretin eğer e, hedeflenen enflasyona göre yapılması düşünülüyorsa yüzde yirmi beş otuz gibi bandında olacağını tahmin ediyoruz ama yüzde otuz beşin üzerindeki bir e, enflasyon sektörümüzü biraz daha sıkıntıya sokar kısa vadede diye düşünüyoruz.